Mübarek Ramazan ayında zaman oldukça hızlı akıyor. Öyle ki pek çokları Ramazan'ın nasıl geçtiğini bile anlamadı. Zaman aynı zaman, ay aynı ay, saat aynı saat olmasına rağmen Ramazan ayının bitmesiyle beraber en çok duyduğumuz cümleler arasında neden bu faziletli, bu mübarek ayın nasıl geçtiğini bile anlamadık? Neden koskoca ay tek bir günmüş gibi geçip gitti? Neden bütün bir ayı sanki bir uyuyup uyanma süresi gibi hissettik gibi sorular yer alıyor. Bütün bunlar kıyamet alametlerindendir. Alametler gösteriyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bizi hakkında uyardığı ahir zamana yaklaşmaktayız. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'nun rivayet ettiği hadiste kıyametin alametleri şu şekilde sayılmıştır. İnsanların arasından ilmin yavaş yavaş çekilmesi, depremlerin çoğalması, zamanın hızlanması, fitnelerin ortaya çıkması, Müslümanların birbirini öldürmesinin artması, malın mülkün artması. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir başka hadisinde kulak verelim. Zaman yakınlaşmadıkça kıyamet kopmaz. Bu yakınlaşma öyle olur ki bir yıl gibi bir ay gibi, ay bir hafta gibi, haftada bir gün gibi, gün saat gibi, saat de saman alevi gibi veya kibritin tutuşup hemen sönmesi gibi kısa olur. Dünyanın sonuna doğru günlerin ve gecelerin nasıl geçtiğini bilemeyecek, ondan hiç istifade edemeyeceklerdir. Bu hadis-i şerifin ömürlerin kısalacağına ve zamanın bereketsiz hale geleceğine işaret ettiği de söylenmiştir. Dakika sabittir. Yine 60 saniyedir. Bu değişmez. Fakat bu dakikanın bereketi öyle azalacak ki 60 saniye sanki bir saniyede geçip gitmiş gibi olacak. Bir saatin içindeki 60 dakikada aynı şekilde hızlıca geçecek ve bu da zamandan istifade etmeyi imkansız hale getirecektir. Bütün bunlar zamanın bereketinin alınacağına ve zamandan istifade edemeyeceğimiz kadar hızlı akacağına işarettir. Teknolojinin gelişmesiyle beraber şehirlerin ve ülkelerin arasındaki mesafe neredeyse kalkmıştır. Allah'ın yardımıyla insanoğlu telefonlar, arabalar, uçaklar gibi modern iletişim araçları icat edip onları kullanmaktadır. Bu araçlar vasıtasıyla zamanı çok hızlı yaşayan insanoğlu, vaktin nasıl geçtiğini anlayamamakta. Zaman hızlıca akar. Bir bebeği genç, genci yetişkin, yetişkini ihtiyar, ihtiyarı düşkün yapar. O vakte geldiğinde de zamanın nasıl geçtiğine hayret ettirir. Zaman insanın kendi kendisiyle yüzleşmesidir. Hızlıca geçip gittiğinde neleri kaçırmış, Rabbine karşı sorumluluklarında nasıl eksik kalmış, bunların muhasebesini yapabileceği zaman ancak iş işten geçtikten sonra gelir. İşte o zaman ömrü boyunca işlediği günahlar, Allah'a olan isyanları ve ihmal ettiği vazifeleri için tövbe edip Allah'a yakarır. O günden itibaren geçmişte işlediği günahlar ve ihmal ettiği sorumluluklarını telafi etmek için çalışır. Ömrünün geri kalanının dünyası ve ahireti için faydalı bir şekilde geçirmeye çalışır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadisini hayatının geri kalanına şiar edinir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. 5 ay gelmeden önce 5 şeyin kıymetini bilin. Ölüm gelmeden hayatın, hastalık gelmeden sağlığın, meşguliyet gelmeden boş vaktin, ihtiyarlık gelmeden gençliğin, fakirlik gelmeden zenginliğin kıymetini bilin. Allah'ım, vakti ve bizlere bahşettiğin ömrü güzel bir şekilde geçirmemizi bizlere nasip et. Bizlere seni zikretmeyi, sana şükretmeyi ve en güzel şekilde sana ibadet edebilmeyi nasip et. Bizleri sana kavuşana kadar tevhide, Resulün Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine sabit kıl.
Amin ya Rab. Allah'ım bizleri dünyada ve ahirette asla değişmeyen hak söz üzere sabit kıl. Amellerimizi salih amellerden eyle. Niyetlerimizi samimi eyle. Sonumuzu güzelleştir. Bizleri cennetin en yüksek mertebesi olan Firdevs cennetleriyle hesapsız ve evvelinde azapsız olarak rızıklandır. Rahmetin ve merhametinle en merhametliler merhametlisi Allah'ım.